Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bu paketi alacağız. My FİRTS Family. Sonunda kendim Avatar World ID'mi yaptım. Görünüşü nasıl bilmiyorum. Bakın işte böyle yaptım. Şimdi markete gidip o My FİRTS Family paketini alacağız. Çok heyecanlıyım. Resmen bazı yerlerim titriyor. İlk kez şöyle bir şey yapıyorum yani. Param yeter. 400 olmuş bu. 100'dü. 400 olmuş. Bak. Şunu alacağım. Alıyorum. Aldım. Bakalım. Biraz bekleyelim. Evet. Şimdi paketimiz gelecek. Ve geldi. Köpüşümüz var. Ve kedimiz var. Paketi açalım. Oo, bayağı bir çok şey geldi. Şimdi bunu karakterimi çağırayım bir. Bir de artık arabalardan da bir tane var. Artık bu araba var. Bagajı çok güzel. Hatta arka bir tane daha yeri var. Yani bayağı bir büyük bir araba. Çok güzel. Bu paketi almak çok güzel. Hatta bu tatlı köpüş var. Bir de bu siyah kedi var. Şimdi eşyalara bakalım. Çıkalım. Evet de girelim bir. <laughs> Her şey bir arada. Şimdi shop modu alalım. My FİRTS Family. İşte burada. Böyle mumlar var. Bu sepet var. Bebek arabaları var. Bunlar var. Aa, bebek tuvaleti ve bu var. Bazı bebek kıyafetleri var. iPad var. Tam bunlar güzel yani. Telefon da var. Köpek şeyi var. Kedi kumu şeyi de var. Bilgisayar da var. O bilgisayar var. Ve o en sevdiğim botlar var. Bu tam çok güzel. Hatta şu okula hazırlık şeyini de olabilir. Ve tuvalet de var. Video bu kadardı. Görüşürüz.